Freeman'ın içinde bulunduğu tesis ağır bir bombalama altında. Kısa süre sonra Lambda kompleksine girip kaçmak isteyen bir bilim insanı ve bir güvenlik görevlisi ile tanışır. Ancak USNRC'ye bir sinyal gönderilinceye kadar reaktör kapısını açamazlar ve radyo anteninin manuel olarak yeniden yapılandırılması gerekir. Bu amaçla Gordon Freeman'ın yardımını alırlar. Başka bir güvenlik görevlisinin yardımıyla headcrab'ler ile dolu bir alanda ilerliyor ve ardından bilim adamlarını infaz eden HSU personelleri ile savaşıyor. Daha sonra bir HSU kampından geçerek birçok askerle ve birkaç askeri taretle savaşıyor. Gordon kısa süre sonra radyo anteninin bulunduğu binaya gelir ve USNRC'ye bir mesaj gönderir. HSU askerleri tarafından binanın çatısından pusuya düştükten sonra Gordon, çok sayıda radyasyon sızıntısı içeren labirent benzeri bir alanda radyasyon zehirlenmesi nedeniyle ölmekte olan bir bilim adamına rastlar. Gordon ayrıca binadaki son birkaç HSU birliğini öldüren zombiler ve barnacle'lar ile karşılaşır. Freeman dışarı çıkıyor ve Vortigauntlar ile savaşmakta meşgul olmalarına rağmen daha fazla HSU askerinin geldiği HSU kampına geri dönüyor. Vortigauntları öldürdükten sonra kalan askerler Gordon'a saldırır. Oraya ilk gittiğinde bölgede ona yardım eden güvenlik görevlisi ile karşılaşır. Ancak güvenlik görevlisi Vortigauntlar tarafından pusuya düşürülür. Gordon bölgeye baskı yapar. Vortigauntlar ile savaşır. Kısa süre sonra bilim adamı ve güvenlik görevlisinin kendisini beklediği alana varır. Headcrab'ler bölgeye girmeyi başardılar ama güvenlik görevlisi onları öldürür. Üç adam reaktör kapısını açarlar ve Lambda kompleksine doğru ilerler. Hala bilinçli bir bilim adamının Headcrab tarafından ısırılması ile karşılaşırlar ve Gordon ona merhamet göstererek Headcrab'i öldürüyor. Bir sürü houndeye ile savaştıktan sonra binanın bir kısmı çöker. Bu da güvenliğe, Gordon'a veya bilim adamına zarar vermez. Ancak Gordon'ı güvenlik görevlisi ve bilim adamından ayırır. Lambda kompleksine doğru ilerlemeye devam ediyor ve bir Gargantua'nın kükremesi nedeniyle bir havalandırma deliği çöktükten sonra yolunu buluyor. Gordon Lambda kompleksine girer ve orada iki bilim adamından biri yaralı ve bir güvenlik görevlisi vardır. Kısa süre sonra Gargantua onları fark eder ve odadaki 3 kişiyi de öldürür. G-Man bir pencereden izliyor, kravatını düzeltiyor ve uzaklaşıyor. Gargantua patlayıcı olmadan öldüremeyen ve kaçamayan Gordon'ı tuzağa düşürdü. Gargantua Gordon'a yaklaşırken G-Man zamanı durduruyor.